Ümit Başkan bekleyeceğiz.
Yok.
Videoya başlayayım o zaman.
Çevrecilik anlayışı içerisinde Sarız Belediyesi olarak ilçemizin yaz aylarında daha çok yazlıkçıların gelmesiyle çöp konteynerlerine mahallelerimizde, birçok mahallemizde ihtiyaç hasıl olmaktadır. Bu çerçevede yaz aylarında e, insanların çöplerle ilgili sorun yaşamaması için belediyemiz olarak yüz seksen adet, daha önce de elli adet e, çöp konteyneri alarak e, ellisini vatandaşlarımıza ulaştırmıştık. Ancak yeterli olmadığını tespit ettik. Yaz aylarına hazırlık olsun amacıyla şu an için belediyemize yüz seksen adet çöp konteynerini alarak depomuza koyduk. Yaz aylarında yazlıkçılarımızın da gelmesiyle birlikte, nüfusumuzun kalabalıklaşmasıyla birlikte e, vatandaşlarımızın çöplerle ilgili sorun yaşamaması için muhtarlarımızla işbirliği içerisinde, muhtarlarımızla birlikte mahallelerimize değerlendirme yaparak çöp konteynerlerimizi yerlerine ulaştıracağız. Çevrecilik anlayışımız çerçevesinde Allah izin verirse yazında e, Söbeçimen yolunda bulunan çöp depolama alanımızı oradan taşıyarak e, çöp transfer istasyonu yaparak çöpün Sarız'dan Kayseri'ye taşınarak imha edilmesini sağlatacağız. Bu çerçevede Sarız'da yeni bir imaj, yeni bir çehre temizlik çerçevesinde Sarız'ımıza kazandırarak daha yaşanabilir, daha sağlıklı bir çevre hedefliyoruz ve bu doğrultuda Sarız Belediyesi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.